Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz İş Geliştirme Direktörü Atalay Yiğit. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar. İş Geliştirme Departmanı'nın şirket içindeki rolünü nasıl tanımlarsınız öncelikle?
İş geliştirme hem ürün, hem hizmet, hem satış kanalını, hem de pazarlama kanalını bir araya getirerek farklı fırsatları değerlendirmelerini, anlamalarını sağlar. Bir ürünün Türkiye'de veya hedef bir pazarda anlaşılabilmesini, satılabilmesini sağlayacak pazarlama stratejilerini belirlemeyi, aynı zamanda da satış kanalını motive edecek, satış yöntemlerini, motive edici yöntemlerini bulmayı sağlayan bir birim. Mühendisliği, pazarlamayı, aynı zamanda da sosyal birimleri, satış gibi bir araya getirmeyi sağlayan aslında bir harç durumunda olan bir birim.
Çok güzel. Hangi yöntemleri kullanıyorsunuz daha çok yeni iş fırsatlarını değerlendirirken?
Süper. Şöyle biraz isterseniz kendimden bahsedeyim. Bunun altyapısından bahsedelim. Ben mühendisim, aslen mühendisim. Elektronik mühendisiyim. Ama ürün geliştirme tarafında şöyle bir eksik olduğunu fark ettikten sonra yüksek lisans ve okul dönemine pazarlama üstüne devam ettim. Bunun da gereksinimli olduğunu şöyle fark ediyoruz. Ürünü geliştiriyoruz ama kime göre, neye göre, niçin, hangi pazara göre, hangi şartlarda sorularının cevapları çoğu zaman boş kalıyor. Bunun altını da pazar araştırması, pazarlama araştırmasıyla araştırmak gereklilikleri var. Bunların tabii çok farklı yöntemler var. BCG analizi diye pazarlama stratejistlerinin bildiği analiz yöntemleri var. Bu analiz yöntemlerinin sonucunda bu pazara, bu ürüne, bu hizmete, o segmentte girilip girilmeyeceği kararını verebiliyoruz. SWOT analizi gibi basit analizler de uygulayarak o ürünün güçlü yönleri, aynen bildiğimiz fırsatlarını, zayıf yanlarını gösteren analizleri yaptıktan sonra ürünün karlılık matrisi içerisindeki durumu var mı?
Güçlü yönleri, zayıf yönleri, değil mi? Fırsatları hepsi sırayla. Tehditler.
Uzun vadede firmaya, ülkeye, çalıştığınız kuruma bir katkısı var mı? Bunu da inceledikten sonra BCG analiziyle o ürüne, hizmete veya o pazara girmeye karar verebiliyoruz. Bunun altyapısı tabii ki bilgiye dayalı. Ne kadar çok bilgi, ne kadar çok analiz, tabii bilgi olmadan analiz olmaz. Ne kadar çok bilgi, sonucu o kadar çok bizi yaklaştırıyor. Zaten çağımız yapay zeka çağı olduğu için bilgiye erişmek her ne kadar Kolay gibi gözükse de maalesef yapay zeka ile bilgi birbirine şöyle bağlantılı zaten biliyorsunuz. Yapay zeka bilgiyi işleyen ve sonucu da en mantık çerçevesinde sunan bir yapı demek.
Bir arada, evet, istatistikleri sunuyor.
Aslında istatistikleri sunuyor.
Ama o algoritmaları da biz oluşturuyoruz aslında.
Evet, yani algoritmaların daha öncesinde oluşturulmuş algoritmaların sonuca çevrilmiş hali aslında yapay zeka.
Kullanıcılar, insanlar. Analizi.
Önemli olan bilginin temizliği, bilginin güvenilirliği, doğruluğu.
Doğruluğu.
Bu olduğu sürece yapay zeka çok güzel çalışıyor.
Evet.
Bu analizleri belki biz bir ayda yapabiliyoruz. Toplayıp bir ayda yapılabilen analizler oluşuyor. Ama yapay zeka bunun karşılığında bize şimdi yeni bir deep analiz yöntemleri çıktı biliyorsunuz. Yakın zamanda DeepSeek'ten sonra OpenAI bayağı külfetli de olsa bir yeni yapay zeka modelini tanıttı. Derin analiz diye. Bunun karşılığında 1,5-2 saate çok güzel sonuçlar elde edilebiliyor. Bunu denedik. Çok güzel sonuçlar elde edilebiliyor.
Harika.
Ama önemli olan dediğim gibi bilginin temizliği. Hani belki onu da konuşuruz. Temiz bilgiyi elde etmek maalesef bugünlerde zor.
Maalesef. Dezenformasyon da söz konusu.
Evet.
Peki uyumlanma için Scrum ve Agile metotları da kullanıyor musunuz? Çünkü VUCA ortamındayız. Her şey bilinmez, öngörülemez durumda.
Aslında bilinmezliğin kavramı bilgilerin tazeliği ve hızlılığından kaynaklı.
Süratle değişiyor.
Süratle değiştiği için zaten Agile kavramı da oradan biraz çıkıyor. Her şey hızlı değişiyor ve tahmin edemememizin nedeni aslında o bilgiyi hızlı absorbe edemememizden kaynaklı diye benim böyle bir analizim var, böyle bir sonucum var. Diyorum ki eğer sebep sonuç ilişkilerini analiz edebilecek kadar güzel bilgimiz elimizde varsa sonuçları aslında pek de tahmin edilemez değil. Ama dediğim gibi dezenformasyonu bile bile yapan çoğu kurum var.
Maalesef manipüle ediyorlar.
Manipüle edilebiliyor.
Ama tabii risk yönetimi de iyi olmalı ki geleceği görerek vizyoner yaklaşımlar içerisinde bulunmak lazım.
Evet. Yoksa şu anki ekonomik durumda hani getirinin daha çok bankadan faiz kanalı olduğu ve insanların çalışarak elde edeceği, hani bu firma da olabilir, personel de olabilir, elde edeceği gelir faiz karşısında daha görece gerilerde kaldığı için risk yönetiminde yapma kavramı ortaya çıkıyor ama maalesef demeyeceğim buna. Kendisi için, firması için veya ülkesi için çalışması gerekli herkesin. Yoksa sırtını bankaya dayamak en yanlış şey. O yüzden üretim yapılması gerekiyor.
Maalesef bir üretim gerekiyor. Know-how geliştirmek gerekiyor.
Aynen öyle. Biz know-how'ı 35 yıl, 40 yıl önce
Bunlar
Çin'e bütün Avrupalılar gibi gönderirken bu riski aslında göze almamışız, düşünememişiz.
Maalesef.
İşte know-how'ı Çin'e göndermek. Şu an Avrupalıların,
Ama onlar o kadar ileri geliştirdi, ileriye taşıdılar Çin.
evet, tabii ki.
O yüzden süper güç haline geldi.
Çünkü irili ufaklı bir sürü yapının birleşmesi sonucunda, tedarik zincirinin oluşması sonucunda Çin tarafında üstüne katman koymaları tabii ki, iş ileri taşımaları tabii ki mümkün.
İleriye taşıdılar.
Zaten böyle olmak zorundaydı. Fakat yok biz teknolojiyi kendimizde tutarız diyen biz Avrupalılar, biz Türkiye'yi de Avrupa'nın içerisine katıyorum. Üretim gücünü maalesef hem otomotivde hem cep telefonu gibi teknolojik elektronik ürünlerde maalesef kaptırmış durumdayız. Şimdi her ne kadar Amerika dönüp dese de biz yapay zeka çipleri konusunda veya diğer teknolojiler konusunda biraz daha ketum davranıp Çin'in gelişmesini engelleyeceğiz dese de zaten Çin'in bu konudaki öngörülemez ilerleyişi zaten bir şekilde başladı. Risk yönetiminin en tepesinde de zaten Çin geliyor.
Kesinlikle.
Riskin kavramı sonuç olarak dünyadaki bir pasta var, bir pazar payı var.
Süper güç.
Dünyadaki tüketilebilecek iş gücü veya tüketilebilecek bir emtia var. Bunu kimin ne kadar kullanıp ne kadar kâra, gelire veya refaha çevirebileceği söz konusu. Ve buradaki dengeyi de insanlar artık dediğim gibi bilgiyi gizleyerek veya bilgiyi değiştirerek, karıştırarak oluşturuyor.
Evet.
Yani
Evet. Peki rekabet avantajı sağlamak için hangi stratejileri uyguluyorsunuz? Büyük bir rekabet ortamı içerisindesiniz.
tabii ki deminki konudan aslında devam ediyor olabiliriz.
Hı hı.
Şimdi Çin bizim için büyük bir rekabet.
Kesinlikle.
Biz tüketici elektronik sektöründeki çalıştığım firma şu anda tüketici elektronik sektöründeki bir firma ve en büyük rekabetimiz Çin'le.
Kesinlikle.
Çin'in üretim kapasitesi, Çin'in maliyet avantajı, Çin'in tedarik zinciri, Çin'in oluşturduğu ürün seçenekleri farklılığı bizden çok çok ileride. Türkiye'den çok çok ileride. Avrupa'dan çok çok ileride. Bundan kaynaklı olarak da rekabet etmemiz zor. Ha, biz ne yapabiliriz? Biz yakın pazarlar konusunda lojistik avantajımız, birincisi hızlı prototiplememiz, ikincisi, üçüncüsü pazara yakınlığımız kaynaklı olarak pazarı daha iyi dinleyebiliyoruz.
Hı hı. Büyük avantaj.
Çünkü
Yani lojistik avantajı da sağlıyor.
Çin'in göre evet lojistik avantajı sağlıyor.
Onun yanında tabii
Onun yanında sosyal bir avantajımız var.
tabii kültürel değil mi?
Kültürel bir avantajımız var.
Yani
Biz daha iyi biliyoruz.
hı hı.
Yakın Avrupa'yı, Orta Doğu'yu, Türkiye'yi biz çok çok daha iyi biliyoruz.
Kesinlikle. Benzer kültürlere sahibiz zaten.
Benzer kültürlere sahibiz.
Yani tüketici alışkanlıklarımız da benziyor. Şimdi globalleşmenin yanında glokalleşme terimi var biliyorsunuz.
Lokal kavramı.
Global markalar lokal markalarla da rekabet ediyorlar. Dolayısıyla lokali iyi bilmek, onunla da rekabet etmek önemli.
Hı hı.
Lokaldeki dinamikler büyük oyuncuları çoğu zaman şaşırtıyor ama büyük oyuncuların da öğrenebilme hızları eğer varsa ki çoğu sektörde maalesef bu var. Biz lokal bir firmayız. O yüzden bizim hızlı olmamız bizim avantajımız. Bizim biliyor olmamız, demin bahsettiğim sosyal olarak buranın kültürünü, Avrupa'nın kültürünü biliyor olmamız bir avantaj. Beşinci avantajımızsa Çin rekabetine karşı bir koruyucu önlemlerimizin hem Avrupa'nın hem bizim hem Amerika'nın koruyucu önlemlerinin olması. Bu koruyucu önlemler tabii ki Türkiye'ye bir fırsat, bizim gibi üreticilere bir fırsat. Koruyucu önlemler Çin'in ucuz ürünlerine, tırnak içerisinde ucuz, yakın zamanda bedava olacak bu arada. O da bir risk. Onu da eklemekte fayda var. Çünkü Çin'deki ekonomi ne kadar zayıflarsa, şimdi o uzun konu ama ekonomi zayıflarsa kelimesinin altını en azından bir zipleyip oraya bırakalım. Zayıfladıkça Çin büyük bir nüfus, onun çalışabilir kılmak için Çin hükümetinin sübvansiyonları artırdığı ve ülkelere pazar yerleri dediğimiz kavramlarla bedava ürün göndereceği dönem yakın zamanda başlayacak.
Ya yeter ki çökertelim diyorlar öteki firmalara.
Aynen, ülkenin iç kaynaklarını, iç üreticilerini tek olalım, monopol hale getirmek için bedava ürünler gelecek.
Tek olalım. Yani monopol hale geliyor. Doğru.
Burada bir örnekleri var bu arada. Şu an halihazırda bedava ürünleri gönderecekler. Biz hani ucuz arıyoruz ya, A ürünü mü B ürünü mü daha ucuz? Değil. A ürünü mü bedava, B ürünü mü bedava?
Evet. Ne tarz ürünler var mesela?
Yakın zamanda bunu göreceğiz. Şu anda araba var bedava.
Hmm.
Bedava araba var.
O, hangi marka bu? <laughs> Şimdi BYD kurulacak. Yani o tabii o da bayağı etkileyecek.
Evet.
Yani bizde TOGG'u etkileyecek mesela.
Bizde TOGG'u etkileyecek, benzinli arabaları etkileyecek, lokal tedarik zincirindeki vidacısından tutun araba farı yapan firmalara kadar etkileyecek.
Hı, tabii elektrikli.
Şu an bu ikisini özellikle söylüyorum çünkü Türkiye'de bu ikisi Avrupa'ya yüksek miktarda ihracat yapan firmalar. İşte fren balatası yapan firmayı etkileyecek.
Çok önemli.
Çünkü tedarik zincirini olduğu gibi Çin Türkiye'ye getirmenin peşinde.
Evet.
Ben Türk yedek parçalarını, Türk tedarik zincirini kullanayım kavramıyla maalesef gelmiyor. Şu anda o motivasyonu oluşturabilmiş değiliz. Sadece Türkiye'de bir montaj fabrikası kuralım. Yanına atıyorum 1 milyar dolarlık, yanına işte tedarik zincirini biraz genişletebilirim belki bir yıl sonra. Biraz daha sıkılaştırır. 2 milyar dolara çıkartırım yatırımı mantığını şu an güdüyoruz. Çünkü içeri yatırım çekmek hakikaten zor. Onun farkındayım. O yüzden bir giriş aşamasında böyle yapılmış olabilir ama tedarik zinciri olmadan maalesef Bir fabrikanın Türkiye'de açılmasının işçilik dışında bir katkısı şu anlık maalesef yok.
Maalesef. Bedava araba dediğiniz ne marka bu?
Kavram isterseniz anlatayım. Marka olarak değil, genel olarak olacak çünkü bu. Şöyle düşünün. Çin hükümeti fabrikaya diyor ki siz çalıştırmaya devam edin. Araç başı size 10 bin dolar sübvansiyon vereceğim. Peki fabrika üretiyor. 10 bin dolarlık bir ürün üretti. Araba 10 bin dolar. Türkiye parasıyla 400 bin liranın altında bir para. Üretti. Bunu satarsa alacağı para 10 bin dolar. Peki satamadığı durumda rekabetten kaynaklı olarak fabrikanın bahçesinde tutuyor.
Tabii.
Ama devletten 10 bin dolar alıyor. Bahçesinde tutunca devlet diyor ki o zaman Çin hükümeti, kardeşim sen bunu bahçeni tutmak için, ihraç etmek için vereceğim ben sana bu parayı. Onu başka bir ülkeye bedava göndererek 10 bin dolar zaten geliyor.
Bedavadan versin. Zaten geliyor 10 bin. Otomatik geliyor.
Sadece personel çalıştırmakla böyle bir süreç başlayacak ki başladı.
Çok enteresan. Çok enteresan. Çok enteresan.
Araçta başladı şu anda.
Müthiş.
Biz bunu geçmişte modemde görmüştük.
Müthiş bir strateji.
Modemdeki nedeni daha farklı, istihbarat amaçlı gibi şeyler olduğunu tahmin ediyordum ama şu andaki yöntem sadece lokal pazarlardaki tedarik zincirlerini zayıflatıp oradaki belki partnerleri satın almak, oradaki tedarik zincirini dediğiniz gibi monopol açıdan el altına alıp hükmetmek gibi bir yöntem olabilir.
Tabii. Doğru.
Riskli konular maalesef. O yüzden bize düşen görev yerel üreticiler, yerel firmalar ve yerel yöneticiler olarak yapılması gereken üretimi durdurmayıp farklı rekabet kolları çıkartmak.
Maalesef.
Bizim de buradaki görevimiz farklılaşma stratejisi içerisinde katma değeri daha yüksek veya ondaki böyle bir kalite, bizdeki böyle bir kalite, ondaki böyle bir katma değer, bizdeki böyle bir katma değer diye pazar içerisindeki farklı bir alana yönelmek. Araç pazarı örneği verdim. Biz tüketici elektroniği yapıyoruz ama araç pazarından devam etmem gerekirse belki işte Çin araçlarının hitap ettiği segmentler yerine farklı bir segmente yönelip varlığı sürdürüp daha sonrasında koruyucu önlemler belki de devletimizin getireceği tedarik zincirini de etkileyecek. Siz daha fazla tedarik zinciri getirin deyip o partnerler olmak gibi bir yöntem izlenebilir.
Atalay Bey, hem Türkiye hem dünya ekonomisini çok yakından ilgilendiren çok mühim konulara temas ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak kısaca stratejik iş ortaklığı kurarken göz önünde bulundurduğunuz kriterler nelerdir?
Stratejik iş ortaklığında aynı paydaya oluşup aynı hedefe ulaşmak aslında bizim birincil tercihimiz. İki farklı bakış açısına sahip olan firmaların ömürleri fazla, ortaklıkları fazla uzun olmuyor, doğru. Ama kısa zamanlı, kısa süreli olabilir mi? Olabilir. Ama sonuç olarak eğer talep uzun dönem beraberlik ise paranın büyüklüğü çok önemli değil. Önemli olan aynı istikamete gidiyor olmak. Biz o yüzden bir girişime destek olurken veya bir yatırım yapacakken veya bir birleşme gibi, genelde bir birleşme gibi olmuyor. Biz satın alma gibi yapıyoruz bunu ama işin başındaki insanın beklentimizle kendi beklentisinin aynı yönde olduğunu hissetmemiz açıkçası biraz önemli.
M&A olabiliyor. Merger and acquisition olarak.
Yoksa kağıt üstünde yazılan kavramlar gün sonunda farklı olduğunda işin sonu mahkeme oluyor ki bu da kimsenin kazandığı anlamına gelmiyor. O yüzden biraz daha
Aynı perspektiften, değil mi bakan?
niyeti ve aynı perspektif, aynı bakış açısı, aynı hedefe gidiyor olmayı görmek, hissetmek bizim için en önemli konu.
Evet, iyi bir stratejik ortak oluyor o şekilde, değil mi?
Evet.
Efendim, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ediyoruz. Daha nice güzel projeler ve başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ettim. Umarım inşallah. Sağ olun.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz İş Geliştirme Direktörü Atalay Yiğit'ti. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.